Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Anne bana bak. Şimdi atlayayım mı?
Bakıyorum anneciğim. Atla bakalım, dikkatli ol ama düşme, tamam mı?
Ne?
Efendim?
Geç buraya ayağımızı sakın.
Sakın sakın. Arkadaşlar kaydıraktan eve geçmek istiyor Bulut ama öyle olmayacak tabii ki de.
Anacığım, anacığım tut.
Nasıl tutayım seni, düşersin, kay hadi.
Ya hayır ya.
Evet arkadaşlar, bugün ne oynayacağız Bulut? Arkadaşlarına söylemek ister misin?
Anne şeye baksana. Ee,
Neye bakayım bir tane?
buraya bak, söyleyeceğim.
Oraya bakayım. Bakayım bakalım arkadaşlar.
Dişçi oynuyoruz.
Aa, ta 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 tam. Hadi al bakalım.
Dişçi oynuyoruz.
Al dişçi setini. O zaman gidip salonda oynayalım, tamam mı? Geç salondaki masaya. Geç anneciğim. Evet arkadaşlar, bugün Bulut'la beraber dişçi seti oynayacağız. Aa, Bulut. Niloya seni bekliyor. Gel.
Ben burada oynamadım. Bunu bir orada burada oynasın.
Nerede oynasın?
Orada, orada, orada oynasın.
Yerde mi oynayalım?
Evet.
Yok canım, gel masada oynayalım.
E, burada da her şey var.
Öyle mi yapalım?
Evet.
İyi hadi tamam, sen çek sehpayı. Ben de Nilo'yu alıp geleyim, tamam mı?
Aa, Neycan çıktı bak Neycan.
Aa, Ninja'nın ayağı da orada, biliyor musun?
Ne?
Ninja'nın ayağı da orada. Getir sehpayı. Arkadaşlar ben şuradan bir Nilo'yu alayım. Niloya sen bizi mi bekliyorsun bir tanem? Evet, sizi bekliyordum ben de. Ay ama sehpayı çıkarmamışsın anneciğim.
Çünkü yapacak bir şey takacak.
Tut sehpadan. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay waffle çık bir tane.
Adamın dişi yokmuş.
Ay bu dişçiye gelmiş. Niloya getirmiş olsun bunu dişçiye. Ver Nilo'yu.
Hayır, ben bir gün dişçi olacağım.
Tamam, Niloya getirmiş dişçiye. Tamam mı? Ay evet, ben bunu yolda buldum. Hiç de ağzında dişi yok. Dişçi bey, bunun dişini yapar mısınız?
Tamam.
Malzemelerini çıkart anneciğim, önce malzemelerimizi koyalım. Bakalım nelerimiz varmış.
Şimdi anne şeyimiz yuvarlak şeyimiz tahta. O gerek.
Neden?
Çünkü yuvarları yuvarlıyoruz ya.
Aa, hadi gidip alalım o zaman. Koş koş koş. Çabuk.
Evet. Şekiller yapıyoruz.
Evet, şekiller yapacaktık. Al anneciğim oradan bul bakalım.
Birazcık aa yok.
E bu şununla yapabiliriz. Şununla.
Hayır. Anne burada alıyor.
Buradaymış bak. İşte. Heh, al onu da.
Zaten düştü.
Al oklavayı da. Hadi yürü bakalım.
Ben bugün dişçi olacağım.
Evet, bugün Bulut dişçi olacak arkadaşlar.
Yavaş canım.
Şimdi bunu yapıyoruz.
O anneciğim önce bütün malzemelerimizi dizelim. Arkadaşlar böyle kırmızı bir hamurumuz var. Beyaz ve yeşil bir hamurumuz var.
Ben şimdi ne yapmak istiyorum?
Ne yapmak istiyorsun?
Kırmızı yapmak istiyorum.
Tamam, kırmızıyla ne yapacakmışız? Kırmızıyla diş ipini yapacakmışız. Bir bakalım başka nelerimiz varmış.
Kırmızıyla
Arkadaşlar şöyle bir kesme aletimiz var. Diş teli yapmak için böyle bir aparatımız var. Böyle bir diş fırçamız var. Bu da diş yapmak için kalıp. Başka bir şeyimiz var mı Bulut?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
yedi, dokuz. Yerde bir şey kaldı mı?
Bakalım.
Aa bak kalmış tabii ki de.
bir, iki, üç.
Ver onları da. Heh. Bununla dişlerini çekeceğiz. Bununla böyle dişine bakacağız. Niloya senin dişlerine bakalım mı? Ay benim dişlerim tertemiz. Ben günde iki kere fırçalıyorum. Aa Bulut gel seninkine bakalım. Aç ağzını. Arkadaşlar Bulut da günde iki kere dişlerini fırçalıyor. Bununla da dolgusunu yapacağız.
Şimdi bunu
Aç bakalım hadi. Aç anneciğim güzelce.
hani sen yuvarlasana.
Neden?
Ben ben bastıracağım.
Sen bastıracaksın, tamam. Ay arkadaşlar şimdi bu birazcık.
Ne bak yokmuş. Ay bir de var.
Evet hiç dişi yok. Aa dama anneciğim, o midesi değil. Tamam hadi bakalım.
Anne bir sürü su dökmüş.
Evet evet temizle anneciğim diş yapacağın yerleri. Arkadaşlar önce diş yapacağımız yerleri temizliyoruz.
Fırçalayayım fırçalayayım. Hadi bak fırçalayayım.
Fırçala anneciğim. Aferin.
Hadi bakalım.
Tertemiz olsunlar.
Hadi bakalım. Kapat bakayım.
Kapat bakayım.
Ne sen tut.
Ay Niloya tut, kaçmasın çocukcağız. Evet sen yap bakalım anneciğim dişleri. Waffle gel bakalım buraya. Senin de dişlerine bakacağız. Evet.
Sonra kesme şey yerde buradaymış.
Evet kesme şeyi de oradaymış. Şimdi Bulut onları kesecek.
Ay.
Ay yanlış tarafıyla kesiyorsun galiba. Yanlış tutuyorsun bir tane bıçak böyle tutacaksın. Heh. Keskin tarafı o taraf. Kes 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 kes. Tamam biz de diş yapalım mı? Diş kalıbı çıkartalım biz de, olur mu?
Evet.
Arkadaşlar böyle diş kalıbımız var. Bunun içine beyaz oyun hamurunu koyacağız ve diş yapacağız. Ay Waffle da bizi izliyor. Çok keyifli arkadaşlar. Buradan oyun hamurunu aldım şimdi. Bulut diş telinin ipini yapıyor. Heh, yapabiliyor musun anneciğim?
Evet kesiyorum.
Evet kesiyor arkadaşlar. Bulut kesiyor. Ben de.
Hayır. Yamuk oldu.
Tamam önemli değil anneciğim, düzelir. Böyle önce yerleştireceğiz içine. Biraz daha alalım diğeri için. Evet. Heh, Aferin. Şimdi diğer dişi de koyduk.
Anne olmadı.
Şimdi bunu kapatıyoruz.
Olmadı.
Baştan yaparız anneciğim. Yuvarlayı tekrardan.
Yapış yapış oldu bu.
Evet, bunu bırakma şeyde sehpada açabilirsin. Tamam. Al hadi aç bakalım dişimiz nasıl olmuş. Bakalım. Diş kalıbı koymuştum içine. Bak bakalım nasıl olmuş. Wow arkadaşlar.
Bu diş tamamlanmış.
Evet, diş tamamlanmış. Şimdi dişi yerleştirme zamanı.
Bak bu nereden?
Evet. Bak bunun da kenarlarındakilerini sökersek çıkar, fazlalıkları alacağız arkadaşlar.
Yok.
Dişler tamamlanmış. İşte bu kadar.
Araba kağıdı.
Ne yaptın anneciğim?
Tak.
Ay arkadaşlar, Bulut en ön dişi takmış. Ben de bir sonraki dişi taktım.
Ana bak karıştıracağım böyle.
Neden?
Bunları karıştıracağım.
Senin dişin renkli mi?
Evet.
Nasıl renkli? Göster bakalım dişini.
Göstermeyeceğim.
Neden?
Çünkü o
Arkadaşlar bizler diş setiyle oynarken iki Paris kavga ediyor. Paris çekil oradan. Rahat bırak. Aa, bakayım. Ya karıştırdı arkadaşlar ya. Şapşik misin, öyle renkli diş mi olur?
Diş yapacağım.
Nasıl diş yapacaksın?
Yaparım işte.
<laughs> Renkli diş yapacağız arkadaşlar biz. Şimdi bu dişimizi, yaptığımız dişimizi birazcık şöyle dış yüzeyini, evet. Aynen öyle. Tör- Çek anneciğim elini. Törpülememiz lazım arkadaşlar. Törpüleyelim, törpüleyelim. Hmm. Niloya gördün mü? Eğer dişlerini günde iki kere fırçalamazsak böyle çürüklerin olur. Sonra tekrardan dişlerini yapmak zorunda kalırız. Ay arkadaşlar lütfen günde iki kere dişlerinizi fırçalayın.
Evet.
İki kere. Evet. Yaptın mı anneciğim o dişi de?
Hadi şey yapamadım şimdi.
Neden?
Çünkü bu diş tamamlanmadı, renkli diş.
Ay renkli diş tamamlanmadı arkadaşlar. Şimdi Bulut'un renkli dişini merakla bekliyoruz. Biraz daha beyaz ekleyelim o renkli dişe. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Araya beyaz bir sürü olmalı. Bak biraz kırmızı tutacak.
Bak birazcık kırmızı, birazcık beyaz, birazcık da yeşil.
Biraz
İşte. Bak.
şimdi böyle oldu.
Aynen, şimdi bunu koyacağız. Koy bakalım. Birleştir hepsini.
Ama birleştirmeyeceğim çünkü bunu
Tamam, birleştirmesin arkadaşlar. Benim dişim hazır bile. Şimdi diş kalıbına koydum ve bastırıyorum. Şimdi benim ilk renkli dişim çıkıyor Bulut.
tamam.
Bir, iki, üç. Ta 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 tam.
Döndü.
Hayır, çok güzel olmuş. Etrafındaki fazlalıkları alınca bakın arkadaşlar böyle renkli bir diş oldu. Bu da şey, bu çürük diş olsun, tamam mı anneciğim?
Bu da çürük diş.
Evet, bunlar çürük dişler arkadaşlar. Bunları çekmemiz lazım. Çünkü bakın dişlerini fırçalamamış. Dişlerinde hep tartar oluşmuş. Böyle yeşillik yemiş, onun kalıntıları kalmış.
Hadi bak.
Ay arkadaşlar, bu da çürük olan ikinci diş. Onu çekelim Bulut, gel.
Bana ben çekeceğim bunu.
Sen çek anneciğim. Çek çek çek.
Çekeyim anne. Ben çekeyim.
Çek bakalım. Ay, onu da çekelim anneciğim. Çektin mi?
Evet.
Ay arkadaşlar, bunlar çok kötü olmuşlar. Görüyor musunuz? Dişlerimizi fırçalamazsak dişlerimiz de böyle olur. Bakın bu ön yüzeyi, bu da arka yüzeyi. Ay çok kötü olmuşlar. Dişlerimizi iki kere fırçalıyoruz. Sabah akşam, değil mi bir tanem?
Anne bak yapıyorum. Renkli şey.
Evet, bir çürümüş diş daha yapıyoruz. Çünkü sadece sağlam iki tane dişi var. Bu çocuğun geri kalan bütün dişleri çürük arkadaşlar. Bakın ön dişi. Diğer diş nerede? Koy onu da.
Anne çabuk diş yapmalıyız. Adamın dişleri yok.
Evet, adamın çocuğun dişleri yok arkadaşlar. Bakar mısınız ya?
Kapatma çünkü adamın dişlerini hemen yapmalıyız.
Tamam arkadaşlar, biz bu dişleri tamamlarken sizler bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bulut, Niloya bay bay yapın. Bay bay.
Ne bak renkli top yaptım.